2021 senesini de tarihin tozlu sayfalarına göndermeye hazırlandığımız şu günlerde geriye bakıp bu senenin en yakışıklı motorlarını bir listeleyelim istedik. Çünkü bir motoru satın almaya karar verirken veya sahip olmayı hayal ederken kriterlerimizin ilki genelde görünüşü oluyor. Park ettiğinizde dönüp bir daha baktıran, dışarıda gözleri üzerine çeken bir aletin yeri apayrı. Performans falan kimin umrunda? O sonraki iş. İlk önce gözlerimiz doyacak, estetik duygularımıza dokunacak. Şimdi bakalım 2021'in bizim için en yakışıklı motosikletlerine. Bu arada tabii ki sahip olduğumuz her motor bizim için en yakışıklısı, en güzeli, o da ayrı. O zaman ben Onur Çakı ve nekipedia gazlıyor. Damon Hypersport SE. Damon sadece elektrikli motosikletler üreten bir marka ve spor motosikletler üzerine uzmanlaşmışlar. Hypersport SE'de serinin en uygun fiyatlı üyesi ve tabii ki güzelliğinden hiçbir şey kaybetmeden yapıyor bunu. Sportif hatları oldukça sade bir biçimde gövdede işlenmiş. Ne sert ne yumuşak, biraz da fütüristik hatlara sahip. Detaylarla da bunlar pekiştirilmiş. Hypersport SE 100 beygir güce sahip. 0-100'ü 3 saniyenin altında bir elektrikli güzellik. Bmw R18. Daha yeni videosunu yaptık. Frankfurt'ta yeni R18 Bagger ve Transcontinental'i deneyimlemeye gitmiştik. O videoyu da izleyin. R18 BMW'nin uzun yıllar sonra yönünü Amerikan pazarına baktıran kocaman bir cruiser'ı. Bagger'ı ayrı güzel, klasiği ayrı güzel. Kocaman 1800 cc'lik boxer motoruyla dışarıda dönüşünü görebildiğiniz şaft aktarmasıyla geçmişten gelen bir hayalet. Yeni versiyonuyla da bütün teknolojik yeniliklerine de fazlasıyla sahip. Yamaha Tenere 700. Hiç yakışıklı adventure gördünüz mü? Pek nadir olsa da görülebiliyor. İyi ki Yamaha Tenere 700 var. Gelecekten gelen tekerlekli bir robotun doğaya meydan okuması. Peygamber devesi hatlarıyla robotik bakışı harmanlayan harika bir tasarım.
Motoguzzi V7 Special. Motoguzzi sanki yakışıklı bir motor nasıl olurun formülünü bulmuş. Ne yapsalar estetik açıdan güzel görünüyor. V7 Special'da bunlardan biri. Eski sokak motosikletlerinin zerafeti yepyeni bir makinede kendine yer bulmuş. Sadece sürüş için yapılmış yalın bir güzellik. Kawasaki H2R. İşte bu motosiklette tam tersi köşeli parçalı, karma karışık Transformers gibi gece kuytudan çıkan bir canavar gibi bakıyor. Tüm bu karmaşıklığına rağmen de güzel gözükmeyi başarıyor. Zaten süper şarjlı, görünüşüne uygun olarak da kanatlanıp uçabiliyor. Aprilia RS 660. Aprilia yapar da çirkin olur mu? Sportif, zarif hatlara sahip aerodinamik bir makine. Bir gören bir daha bakıyor. Hem renkleri hem şekli dikkat çekiyor. Hacmine bakan var mı? Kimin umrunda? Ducati Scrambler Night Shift. Scrambler'ın videosunu yaparken ilk görüşte aşk demiştik. Ne de doğru demişiz. Night Shift, Scrambler'ın daha detaylı, daha seksi bir versiyonu. Eskisi biraz sade kalıyordu. Bu versiyonsa hem agresif hem çekici görünüyor. Suzuki GSX 1300R Hayabusa. Bazılarının nefret ettiği, bazılarınınsa bayıldığı aerodinami harikasının yeni versiyonu da eskiyle bağını kaybetmeden bu sene karşımıza çıktı. Ben de gittim kutusunu açtım. Artık biraz daha haşin ve köşeli duruyor ama cazibesinden hiçbir şey kaybetmemiş. Royal Enfield Meteor 350. Güç mü? Hayır. 21 beygir. Tek silindirli bir alet. Ama dümdüz, çok yakışıklı bir motosiklet. Boya detayları, zarif selesi ve ön camıyla tam bir motosiklet. Evet, motosiklet gibi motosiklet. Mv Agusta Super Veloce 800. İşte sanat, işte başyapıt. Kardeşim diğerleri kalemi, defteri, CAD yazılımını falan bir kenara bıraksın. Bu ne ya? Sanki bir sanatçı Cafe Racer yapmaya çalışmış ve üstüne seri üretim yapmış. Spor kaportaya Cafe Racer nasıl olur sorusunun cevabı tam olarak bu.
Sizin en beğendiğiniz, bizim atladığımız yakışıklı güzel motorlar hangisi? Onları da yorumlara alalım. İçeriklerimizi beğeniyorsanız videoyu beğenerek bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, güç sizinle olsun. Yollarda da görüşelim. Bye.